Efendim merhaba, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu programda belirlediğimiz konumuz kısa şu fani dünya hayatında gerek kavimlerin helaki döneminden, gerek sonraki süreçlerde kısa fani dünya hayatı içerisinde işlenen hatalardan ya da günahlardan dolayı biz niçin ebedi cehennemle korkutuluyoruz ya da ebedi cehennemle cezalandırılıyoruz? Elbette ki bu soru akla geliyor. Nefis bu soruyu akla getiriyor. Şüphemiz yok ki Cenab-ı Hakk'ın adaletinden, şüphemiz yok ki adili mutlak olan Allah'ın hak ettiğimizi vereceğinden. Ama vesvese olması cihetiyle, toplum arasında konuşulması hasebiyle veya daha önce konuşulmuş olması hasebiyle Risale-i Nur Külliyatı'na da bu soru burada girmiş. Hatta şöyle başlıyor soru. Niçin böyle ehemmiyetsiz insanların ehemmiyetsiz amelleri ve şahsi günahları kainatın hiddetini celbediyor? Kainatın o gazabını, gadabını, öfkesini celbediyor. Peki bu fani insanlar kimler? Bir hatırlayalım. Sonra olayı kendimize yorumlayalım. Ehli dalaletin şerrinden kainatın kızdıklarını ve anasır-ı külliyenin ana unsurların toprak, hava, su, rüzgar vesaire hiddet ettiklerini ve umum mevcudatın galeyana geldiklerini Kur'an-ı Hakim, önce Kur'an'dan öğreniyoruz tarihi vakaları, mucizane ifade ediyor. Mesela kimler? Yani kavmi Nuh'un, Nuh kavminin başına gelen tufanla semavat ve arzın hücumunu. Demek ki Nuh kavmine semavat ve arzın hücumunu ve kavmi Semud ve Ad'ın inkarından hava unsurunun hiddetini ve kavmi Firavun'a, Firavun'un kavmine karşı su unsurunun ayrılıyor ve üstlerine kapanıyor. Su unsurunun ve denizin galeyanını ve Karun'a karşı toprak unsurunun, toprak maddesinin gayzını, yani öfkesini ve ehli küfre karşı ahirette estağfirullah tekadu temeyyezu minel gayz, tekadu temeyyezu minel gayz, neredeyse öfkesinden çatlayacak. Mülk suresi sekizinci ayette geçiyor kıymetli dostlar. Neredeyse öfkesinden çatlayacak. Cehennem için kullanılan bir sıfat bu. Neredeyse öfkesinden çatlayacak sırrıyla cehennemin gayzını ve öfkesini ve sair mevcudatın, o kavimlerin işlediği hatalara binaen yeri geliyor toprak maddesi unsuru, hava unsuru, su unsuru, deniz unsuru, Gök, sema hepsi o ehli küfür ve dalalete karşı hiddetini gösterip ilan ederek gayet müthiş bir tarzda ve icazkerane ehli dalalet ve isyanı zecrediyor, cezalandırıyor. Kimi? Ehli dalalet ve isyanı. Evet. Hata, günah derecesi her bir insanda farklı farklı olabilir. Ehli kitapta farklı, kafirde farklı, ateiste farklı, müminde farklı, dereceleri tabii ki farklı farklı hataların ve günahların. Şirk en büyük zulüm ve en büyük günah biliyorsunuz. Onun affı zaten yok. Ama e, burada bir soru var. Niçin böyle ehemmiyetsiz insanların ehemmiyetsiz amelleri ve şahsi günahları kainatın hiddetini celbediyor? Bazen insanın şahsi bir günahı olabilir. Bu anlamda Kur'ani söylemle niçin o günahı işlediğinde ebedi cehennemle cezalandırılıyor ya da uyarılıyor gibi bir soru var burada. El cevap, bazı risalelerde ve sabık işaretlerde ispat edildiği gibi küfür ve dalalet müthiş bir tecavüzdür. Özellikle burada ilk sıraya aldı küfür ve dalalet ehli. Az önceki kavimlerin helakında olduğu gibi. Müthiş bir tecavüzdür ve umum mevcudatı alakadar edecek bir cinayettir. Evet, demek ki onların küfür ve dalaleti sadece şahsıyla ilgili kalmıyor, bütün insanlığı ve bütün kainatı etkileyecek bir cinayet oluyor kıymetli dostlar. Çünkü hilkat-i kainatın bir netice-i azamı ubudiyet-i insaniyedir. En önemli neticelerinden biri yaratılış ağacının insanoğlunun, zişurun kulluk yapmasıdır, ibadet yapmasıdır ve rububiyet-i ilahiyeye karşı iman ve itaatle mukabelesidir. O ibadetten önce de itaati ve imanı gelmelidir. Halbuki ehli küfür ve dalaletse küfürdeki inkarıyla mevcudatın ille-i gayeleri ve sebebi beka, bekaları olan o neticeyi azamı reddettikleri için, yani en büyük netice olan ibat, ubudiyet dairesindeki vazifesini yapma, iman ve itaati reddettikleri için umum masnuatın, yaratılmış her bir varlığın, küçük alemden büyük aleme her bir varlığın, masnuatın aynelerinde cilveleri tezahür eden o isimler, sıfatlar Cenab-ı Hakk'ın değil mi? Bir aynayız biz. Bir ağaç, bir gül de Cenab-ı Hakk'ın isimlerini yansıtıyor. Ama maksimum seviyede, derecede insanoğlu yansıtıyor. Ve masnuatın kıymetlerini aynedarlık cihetinde âli eden Esma-i İlahiye'nin cilvelerini inkar ettikleri için, o Esma-i Kutsiye'ye karşı bir tezyif olduğu için, yani iman ve itaatı reddettikleri için, dolayısıyla mahlukatta tecelli eden isimleri de reddetmiş oluyorlar. O isimler de bütün kainatla alakadar. Dolayısıyla suçu birken bir trilyon ya da trilyonlarca olabiliyor.
Umum mahlukatın hukukuna bir nevi tecavüz olduğu gibi, umum masnuatın aynelerinde cilveleri tezahür eden ve masnuatın kıymetlerini aynadarlık cihetinde âli eden Esma-i İlahiye'nin cilvelerini inkar ettikleri için, o Esma-i Kutsiye'ye karşı bir tezyif olduğu için, bir aşağılama, bir yok sayma olduğu için, umum masnuatın kıymetlerini tenzille o masnuata karşı bir tahkiri azimdir. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki tecellilerini ve varlıklar arasında kurduğu ilişkiyi red ya da aşağılık görme ya da inkar, bunların hepsi suçunu birken daha da arttırabiliyor. Hem umum mevcudatın her biri birer vazife-i ilahiye ile muvazzaf birer memur-u Rabbani derecesindeyken, gerek suyun, gerek toprağın, gerek havanın, insanoğlunun, canlı cansız birçok varlığın hem şahsi aleminde vazifesi var, hem kainata bakan yönüyle vazifeleri var birbirini tamamlayan. Böyleyken küfür vasıtasıyla sükut ettirip camit, fani, manasız bir mahluk menzilinde gösterdiğinden umum mahlukatın hukukuna karşı bir nevi tahkirdir. İşte burada küfür ve dalalet ehlinin suçunun kısa bir dünyada olması değil aslında önemli olan, o kısa zaman içerisinde ne kadar büyük ve külli bir suç işlediğidir. Kainatın yaratıcısını inkar veya yarattığı mahlukata tezif eder, tahkir eder derecesinde bakma, onun suçunu belki ebediyen cehennem olacak şekilde karşılık bulduruyor. İşte envai dalalet derecatına göre az çok kainatın yaratılmasındaki hikmet-i Rabbaniye ve dünyanın bekasındaki makasıd-ı subhaniyeye zarar verdiği için ehli isyana ve ehli dalalete karşı kainat hiddete geliyor, mevcudat kızıyor, mahlukat öfkeleniyor. Gerek bazen gök gürültüsüyle, bazen tsunamisiyle, denizleriyle, bazen depremleriyle. Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve ayıp ve zembi azim biçare insan. Kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtulmak istersen, işte kurtulmanın çaresi Kur'an-ı Hakîm'in daire-i kutsiyesine girmektir. Ve Kur'an'ın mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittiba etmektir. Gir ve tabi ol. Şimdi bu e, az bir suçla ya da az bir suç demeyeyim ama kısa dünyadaki bir günahla, suçla ebedi alemdeki cehennem tehdidatı ile ilgili birkaç farklı yer var. Orayı da okuyacağız inşallah hemen. Şurada da şöyle bir ibare var.
Diyor ki, hem sabık işaretlerde anlaşıldığı gibi fenalık ve hevesat yolu tahribat olduğu için gayet kolaydır. Şeytanı ins ve cinni çabuk insanları o yola sevk ediyor. Yani insanların o yola sevk etmesi için sosyal medyasıyla, filmiyle, ideolojileriyle, müfredatlarıyla bu yolu açanların suçu birken bir trilyona ya da sonsuz hayatı kapsayacak bir cezaya açılabiliyor, karşılık gelebiliyor. Şeytanı in ve ins ve cinni çabuk insanları o yola sevk ediyor. Gayet cai hayret bir haldir ki, çok dikkat edilmesi gereken bir durum ki, alemi bekanın nasıl hadisle, hadisin emriyle, haber vermesiyle sinek kanadı kadar bir nuru ebedi olduğu için bir insanın müddet ömründe dünyadan aldığı lezzet ve nimete mukabil geldiği halde, evet kıyasa bakın, bazı biçare insanlar bir sinek kanadı kadar bu fani dünyanın lezzetini, o baki alemin bu fani dünyasına değer lezzetlerine tercih edip şeytanın arkasında gider. Evet, bakın hadiste geçiyormuş. Bir sinek kanadı kadar bir nuru alemi bekanın ki Esma-i Hüsna, yaratılış gerçeği, iman, İslamiyet, ubudiyet, bunların hepsi alemi bekaya bakan yönleri var. Onlardaki bir sinek kadar bir nur ebedi olduğu için dolayısıyla bunların inkarı da karşı olarak ebedi cehennemle e, cezalandırılıyor ya da bununla tehdit ediliyor. İşte bu sırlar içindir ki Kur'an-ı Hakim müminleri pek çok tekrar ve ısrarla, tehdit ve teşvikle günahtan zecr ve hayra sevk ediyor. Yani Kur'an'daki cezaların sürekli tekraren hatırlatılması da bu hikmete binaen Allah korusun e, insanın müminken bile o küçük günah demeyip büyük günaha kayması, arkasından şirke kayması, e, imani akideleri terk etmeye başlaması da insanı büyük e, sorumluluk sahibi yapıp e, sonsuz hayatla cezalandırılabiliyor ya da onunla karşı karşıya bırakabiliyor. Şurada da bir yer var konuyla alakalı. Orayı da hemen okuyalım. Lem'alar kitabından e, yirmi üçüncü lem'ada. Burada bir soru var. Bir sorunun ikinci kısmını ele alacağız. Konumuzla alakalı bölümü ele alacağız. Çok tembellerden ve tarikut salatlardan, bu namazı terk edenlerden işitiyoruz. Diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki Kur'an'da çok şiddetle, ısrarla ibadeti terk edeni zecredip, korkutup, cezalandırıp cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor.
İtidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'aniye'ye nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüz'i hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor? Böyle bir vesveseli soru soruluyor. E, tabii ki Bediüzzaman Hazretleri de Kur'an ayetlerinden yola çıkarak, hadislerden yola çıkarak, İslam geleneğindeki bilgilerden yola çıkarak bir cevap veriyor. Ama burada konuyu neyle ilişkilendireceğiz? Yine insanın hatalarından, terk ettiği şeylerden dolayı sürekli Kur'an'ın e, ebedi cehennemi hatırlatması ya da, ya da onunla cezalandırılması, korkutması ne hikmete binaendir? Tabii bunun başı okuyalım gerçi burada. Evet, Cenab-ı Hakk'ın senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın, manen hastasın. İbadetse manevi yaralarına tiryaklar hükmünde olduğu için çok risalelerde bunu ispat etmişiz diyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın senin ibadetine ihtiyacı yok. Bu farklı bir konu, farklı bir programda inşallah mevzu bahis edeceğiz. Ama Kur'an'ın ibadet, terk ibadet hakkında şiddetli tehdidatı ve dehşetli cezalarıysa, hani diyor ki bunu terk ettiğinde bununla cezalandıracaksınız. Cehennem gibi ki ebedi alemdir. E, nasıl oluyor bu? Böyle bir şey Kur'an'ın o itidalli dilini yakışıyor mu demiş soruyu soran, vesvese veren belki bir şeytan, bir nefis. Nasıl ki bir padişah raiyetinin hukukunu, kendine tabi olanların hukukunu muhafaza etmek için adi bir adamın raiyetinin hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Evet, burada güzel bir örnek veriyor konuyu anlamamız için, zihnimize yaklaştırmak için. Bir padişah düşünün ve raiyeti var, vatandaşları var ve birisi o vatandaşlarından, raiyetinden birinin hukukuna tecavüz ediyor. Ve bu padişahın huzuruna geliyor bu konu. Muhafaza etmek için adi bir adamın raiyetinin hukukuna zarar veren bir hatasına göre şiddetli cezaya çarpar. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam, ibadeti ve namazı terk eden adam, Sultanı ezel ve ebedin raiyeti hükmünde olan, hani konunun başında küfür ve ehli dalaletle ilgili kısmına değinmiştik. Şimdi mümin ama ibadeti ve namazı terk ediyor ve bu insanlar da bir takım cezalarla zecrediliyor Kur'an'da. İşaretler var. Cehennem azabıyla korkutuluyor. Bunun sebebi soruluyor. Öyle de ibadeti ve namazı terk eden adam, Sultanı ezel ve ebedin raiyeti hükmünde olan mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Ya kardeşim, kılıyorsam da kendime, kılmıyorsam da kendime. Bu bir vesvese. Toplumda çok duyuyoruz. Ya benim dinim bana, senin dinin sana. Ee, işte E, seküler kafanın ya da laik kafanın baktığı böyle şeyler var. Yani kimse kimsenin dinine karışmaz. Sen namazını kıl e, ya da şöyle ben namazımı kılarım kılmam kimse karışamaz. Evet, şahsi anlamda adaletle bakıldığında, şer'i hukuka göre bakıldığında bunun karşı elbette ki cezalar var. Bir de manevi cezaları var. Yani böyle ben ibadetimi yapmıyorum demekle olaydan kurtulamıyoruz kıymetli dostlar. Ne diyor? Bakın. Çünkü mevcudatın ne diyor? Namazı terk eden adam Sultan-ı Ezel ve Ebed'in raiyeti hükmünde olduğu gibi, o padişah örneğinde olduğu gibi mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Yani bütün kainat sana hizmet ediyor. Rızık gönderiyor sebepler dairesinde. Onların Allah'ın tesbihini sen Allah'ı inkar ederek veya Allah'ın emrettiği ibadetleri terk ederek bir nevi tembellik göstererek inkar etmiş oluyorsun. Bir itikadi red var, inkar var. Bir de ameli. E, itikadi red zaten ilk kısımda dediğimiz gibi ehli dalalet ve ehli küfrün düştüğü bir inkar. Allah ondan bizi tamamen muhafaza eylesin. Bir de ameli bakın şey var. Allah namaz kılın diye emrediyor. Biz kılmıyoruz. Kurtulacağımızı düşünerek. Allah oruç tutun diyor, tutmuyoruz. Zekat verin diyor, vermiyoruz. Hacca gidin diyor, gitmiyoruz. Ya da başka başka. Yalan söylemeyin diyor, söylüyoruz. Adaletli olun diyor, adaletli olmuyoruz gibi. Bu aslında yapmadığımızda, özellikle de burada ibadeti terk eden ve namazı terk eden diyor ya, o kısma dikkatinizi çekiyorum. Çok önemli, imandan sonra büyük bir hakikat olduğu için namazın zikredilmiş diye tahmin ediyorum burada. Dolayısıyla suç senle beraber kalmıyor kıymetli kardeşim, kıymetli dostlar. Suç bizimle beraber kalmıyor. Kılmadığımızda, o ibadeti yapmadığımızda bize hizmet eden kainatı tezif etmiş oluyoruz. Çünkü o kainatın hepsi lisan-ı haliyle Bismillah diyor, Allah diyor, Allahu Ekber diyor. Yani en büyük olan Allah'tır diyor. Subhanallah diyor. Elhamdülillah diyor. Alemlerin Rabbine hamdolsun diyor. Yani en büyük olan O, en yüce olan O, hamd edilmesi gereken O, e, noksanlıklardan tenzih edilmesi gereken O. Namazımızdaki e, tekraratımız bu, zikirlerimiz, evradımız bu. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Bütün kainat bize hizmet ederken Allah o şekilde gözümüze, kulağımıza, bedenimize, hücrelerimize hizmet vazifesi veriyor. Onların da kendi dillerince tesbihleri var. Ama biz ne yapıyoruz? Eşrefi mahluk, mahluk olabilecekken esfel-i safiline düşerek, Ebu Cehil yolunu tercih ederek ya da ne yapıyoruz? Bütün kainatın tesbih ettiği Allah'ın e, bize emrettiklerini yapmayarak kainatı küstürüyoruz kendimizden adeta. Ne diyor? Mevcudatın hukukuna ehemmiyetli bir tecavüz ve manevi bir zulüm eder. Manevi bir zulüm. Çünkü mevcudatın kemalleri Bir güle baktığında onun asıl işaret etmek istediği noktayı görmeme. Bir ağaca baktığımızda, bir insana, dağa, mevcudatın kemalleri asıl ulaşmak istedikleri nokta ya da anlatmak istedikleri asıl şey örtülür, üstü kapanır. Saniye müteveccih yüzlerinde, kendilerini sanatlıca yaratan Allah'a bakan yüzlerinde ki o yüzden başka her şey helak olucu, olucudur. Yani Allah'ın e, veçin, yani Allah'a bakan yönü, o mevcudatın, sebeplerin Allah'a bakan yönü, esmaya aynadarlık boyutu dışındaki her bir şey yok olucudur. Tesbih ve ibadetle tezahür eder. Ama küfre düşse, ibadeti terk etse, tefekkürü bıraksa onların üstü kapanır. İbadeti terk eden mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. Burada da böyle bir sır var kıymetli dostlar. Kendi ibadetini terk etmeye başlayan şarkıların içinde gafletle boğulur. Filmlerin içinde gafletle boğulur. Sarhoşluğun içinde, maddenin içerisinde, uyuşturucunun içerisinde, zevk-ü sefanın içerisinde boğulur gider ve kainatın tesbih ettiği Allah'ı gücendirdiği gibi kainatta manevi bağla bağlı olan o Esma-i Hüsna'yı görmez ve göstermek isteyen güle de böyle bakamaz. Koparır, sarhoşça atar, koklar, atar. Halbuki onun arka planında manayı harfiyle baktığında Yüce Yaradan'ın isimlerini, sıfatlarını, tecellilerini görebilir. Demek ki ibadeti terk etmek ve terk ettiğinde de bunu alışkanlık haline getirmek kıymetli dostlar, kainata bakış açısını değiştiriyor. Kainatı dost gibi değil, düşman gibi görmeye başlatıyor. Mevcudatın ibadetini görmez ve göremez. Belki de inkar eder. O vakit ibadet ve tesbih noktasında yüksek makamda bulunan ve her biri birer mektubu semedani, ilahi bir mektup. Her bir karıncaya baktığında, arıya baktığında, çiçeklere, böceklere baktığında, dağlara baktığında, gezegenlere baktığında, mikroplara baktığında her biri ilahi bir mektup ve birer ayne-i esma-i Rabbaniye olan mevcudat-ı âli makamlarından, o mevcudatı âli, esma ile ilişkili olan o yüksek makamlarından tenzil ettiğinden, aşağıya çektiğinden ve ehemmiyetsiz, vazifesiz, başıboş, camit, cansız, donuk, perişan bir vaziyette telakki ettiğinden öyle değiller. Ama o ibadeti terk eden adamın zamanla bakış açısı buna dönüyor. Mevcudatı tahkir eder. Kemalatını inkar ve tecavüz eder.
Evet, herkes kainatı kendi aynesiyle görür. Siyah gözlük takmışsa siyah, pembe gözlük takmışsa pembe, şeffaf gözlük takmışsa kainatı olduğu rengiyle. Bir de iman dürbünüyle, gözlüğüyle baktığında olduğu gibi ve arka planda işaret edilen noktadan da görebilir. Cenab-ı Hak o iman gözlüğünü hepimize takmayı nasip eylesin. Her insan ne diyor? Kainatı kendi aynesiyle görür. İman dürbünü diyelim inşallah. Cenab-ı Hak insanı kainat için bir mikyas, bir ölçü, bir mizan suretinde yaratmıştır. Her insan için bu alemden hususi bir alem vermiş. O alemin rengini o insanın itikadı kalbisine göre gösteriyor. Kalpteki itikadımız nasılsa, bakış açımız nasılsa, inanışımız nasılsa ve ibadetlerimize nasıl yansıyorsa kainata da böyle bakıyoruz. Bazen çok pragmatist, menfaatçi bir bakış açısıyla da bakabiliriz. Ve çok e, hümanistçe de bakabiliriz. Mümin gibi bakabiliriz. Mümince baktığımızda, şimdi hümanistçe niye dedim? Bazen Allah'ın ayetlerini kulak ardı etmeden Allah'ın acımayın dediği şeye de acımak. Yani bu bize yakışmaz. Mümin Allah için öfkelenir, Allah için sever, Allah için buğz eder vesaire. Mesela gayet meyus ve matemli olarak ağlayan bir insan mevcudatı ağlar ve meyus suretinde görür. Hele hele bir musibetten geçmişse, o anda ağlıyorsa, sızlıyorsa aslında etrafı da böyle görür. Gayet sürurlu ve neşeli, müjdeli ve kemale neşesinden gülen bir adam kainatı neşeli, güler gördüğü gibi mütefekkirane ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam. Onun için büyükler yüksek mağaraları, katran ağaçlarını, çam ağaçlarını, bir takım dağları değil mi? Peygamberler, büyük insanlar, sahabe, evliyaullah, alimler, müçtehitler hep böyle e, yapmışlar. Büyük ve yüksek yerlere çıkarak gece yıldızları, gündüz ağaçları, börtü böceği, okyanusları, denizleri mütefekkirane ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam o ortamda mevcudatın hakikaten, yani böyle olan bir insan hemen düşünün ciddi ve mütefekkirane bir namaz kıldığını, selam verdiğinde belki tesbih çekerken yanındaki kedinin mırmırlarını Bediüzzaman'ın gördüğü gibi Ya Rahim, Ya Rahim olarak görür ve işitir. Hatta yanındaki talebeleri de buna şahit olabilir. Ya Rahim, Ya Rahim. Belki denizin dalgalarına baktığında Ya Celil, Ya Celil dediklerini duymak gibi. Ya da gökyüzüne karanlık bir zamanda şimşeğe, yıldırıma baktığında Cebbar ismini duyar, belki görür, bilir. Kainatın, okyanusun temizliğine, ormanların temizliğine, kainatın, okyanusun temizliğine baktığında ismi Kuddüs'ü görür, bilir. İbadet ve tesbih eden adam, mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını bir derece keşfeder ve görür. Bir derece, derecesine göre. Gafletle veya inkarla ibadeti terk eden adam, biz müminlere söylüyor, ibadeti terk eden adam, konumuzun başında ehli dalalet ve küfrün o cehennemle cezalandırılması ile ilgili bölüm okuduk. Burada da ibadeti ve namazı terk eden mümine söylüyor. Ve Kur'an niçin zecrediyor? Gafletle veya inkarla ibadeti terk eden adam, mevcudatı hakikati kemaletine tamamıyla zıt ve muhalif ve hata bir surette tevehhüm eder ve manen onların hukukuna tecavüz eder. Hem o tarikus salat, namazı terk eden, kendi kendine malik olmadığı için kendi malikinin bir abdi olan kendi nefsine zulmeder. Onun maliki o abdinin hakkını onun nefsi emmaresinden almak için dehşetli tehdit eder. Hem netice-i hilkati ve gaye-i fıtratı olan ibadeti terk ettiğinden, bir daha alıyorum burayı kıymetli dostlar. Hem netice-i hilkati, hilkatinin, hilkatinin yaratılışının neticesi ve gaye-i fıtratı, fıtratının gayesi olan ibadeti terk ettiğinden hikmet-i ilahiye ve meşiyet-i Rabbaniye'yi, hem hikmet-i ilahiyeyi hem kainattaki işlerine Cenab-ı Hakk'ın karşı bir tecavüz hükmüne geçer. Onun için cezaya çarpılır. Elhasıl ibadeti terk eden hem kendi nefsine zulmeder, nefsi ise Cenab-ı Hakk'ın abdi ve memlukudur, nefiste, hem kainatın hukuku kemalatına karşı bir tecavüz, bir zulümdür. Evet, nasıl ki küfür, mevcudata karşı bir tahkirdir küfür, küfre düşmek, dalalete düşmek, sapkınlığa düşmek, terki ibadet dahi kainatın kemalatını bir inkardır. Hem hikmet-i ilahiyeye karşı bir tecavüz olduğundan dehşetli tehdide, Kur'an'ın yaptığı o tehditlere, şiddetli cezaya müstahak olur. İşte bu istikakı, istihkakı ve meskur hakikati ifade etmek için Kur'an-ı Mucizil Beyan, mucizane bir surette o şiddetli tarzı ifadeyi ihtiyar ederek, onu seçerek, özellikle ilahi kelam, tam tamına hakikat belagat olan mutabık-ı muktezai hale mutabakat ediyor. Yani muktezai hale mutabık davranıyor. Çünkü mümin o namazı, ibadeti terk ettiğinde, küfre düştüğünde veya terk ettiğinde, günahlara düştüğünde de karşılığında işte cezalandırılmalı, korkmalı ki o ceza ayetlerini duyarak hatasından beri olsun. Korkmadı, devam etti, günah günahını götürdü ve günahı çok oldu. Bu sefer de tabii ki ebedi cehennemle ya da cehennemle cezalandırılacak. Belki Cenab-ı Hakk'ın affıyla cennete e, sonradan geçirilecek. Ama şu var ki şu kısacık dünyada kıymetli dostlar, Terk ettiğimiz namaz ya da ibadet sadece dar dairede kısa zamanla kalmıyor. Ebedi hayatımızla ilişkili olan Esma-i Hüsna'nın aynası olan kainatın mahlukatının, varlıklarının tesbihlerini ve işaret ettikleri noktayı inkar olduğu için ebedi alemdeki cehennemle korkutuluyoruz. Cenab-ı Hak bizleri o cehennemi haletten hem bu dünyada hem de ahirette muhafaza eylesin ve cenneti bir halet yaşamayı, ibadetimizi ve namazımızı asla terk edenlerden eylemesin, terk ettirmesin inşallah. Cenab-ı Hak içimize ibadet aşkını koysun ve e, Kur'ani ayetleri bir de bu veçheden bakarak e, kainattaki varlıklara Esma-i Hüsna gözüyle, onların aynası gözüyle bakarak e, o imani bağı kurmayı nasip ve müyesser eylesin efendim. Allah'a emanet olun, selametle kalın.